Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Ben Türk Komandosuyum.
Ben Türk Komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Çatakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Her zaman her yerde.
Her zaman her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Komando.
Ölmez.
Vatan.
Ölmez.